Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Roblox'ta kendi isminizin yazdığı tişörtü nasıl bedavaya yapabilirsiniz beş dakikada bunu göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma buradan abone değilseniz abone olup zil butonuna basıp son videoda, son videoma yani bu videoya da gelip şöyle bir tane like bir tane diyorum patlatırsanız gerçekten çok çok mutlu olurum. Ee, emeğimin karşılığı için bunları istiyorum. Bu arada Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın kesinlikle. Orada da bazen aktif konuşuyoruz. Burada gördüğünüz gibi videodayım dedim ve bayağı kişi yazdı bundan sonra. Tamam, buna da böyle cevap verdim. Ee, neyse şimdi hiç uzatmadan videoya geçiyorum ama dediğim gibi lütfen kanala abone olup e, zil butonuna basıp e, like yorum atarsanız gerçekten çok çok mutlu olurum. Eğer ki bu ortama da katılmak istiyorsanız Discord'a da gelebilirsiniz. Ee, neyse yakında çekiliş yapmaya başlayacağım bu arada. Ee, Robux biriktiriyorum arkadaşlık rozetinden gelen Robux'ları biriktiriyorum buradan. Ee, şöyle göstereyim. İsterseniz siz de buradan alabilirsiniz store kısmında. seksen Robux'luk bir tane rozet var. Onu alırsınız. Ee, siz Robux'a sonsuza kadar arkadaş ekliyorum. Burada da e, aldığınız rozetleri biriktiriyorum burada gördüğünüz gibi grupta şu an iki yüz kırk sekiz Robux birikti. Bunları yavaş yavaş Discord'da dağıtmaya başla-, e, başlayacağım çekiliş olarak. Neyse şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sesim birazcık e, tuhaf gelmiyordu muhtemelen çünkü iyileşmeye başladım. E, kendimi bayağı iyi hissediyorum. Bu arada geçmiş olsun diyenleriniz olmuş yorumlarda, teşekkür ederim onlara da. E, birazcık iyileştim yani daha iyiyim şimdi. E, bu videoyu yapmak için zaten Discord'a gelmeniz gerekiyor gençler. Discord linki de açıklama kısmında ve sabitlenmiş yorumlarda mevcut. E, bayağı aktif oldu burası, <laughs> niye bilmiyorum. E, neyse şimdi buraya bedava aksesuar kısmına geliyorsunuz bakın. E, sizde böyledir, üst taraf yoktur sizde. Şöyle bunu bir ayarlayabilirsem. Sizde böyledir. Sunucu hakkında sohbet kanalları ve bilgilendirme var burada. Üçüncü duyurun hemen altındaki bedava aksesuar kısmından. Burada üç tane e, güzel tişörtler var burada gördüğünüz gibi. E, bu arada bu video için içinize bir tane edit programı olması lazım. Paint bile olur, yeter ki bir tane edit programı olsun. Elinizle bile yazabilirsiniz çünkü. Ee, biz bugün bunlardan hangisini yapalım? Bugün bunlardan bunu yapalım. Mesela bunu indiriyoruz. Save image as diyoruz. İşte bu iki diye kaydettim mesela bunu. Sonra geldim buraya. Burada açtım. Şöyle hemen işte bu iki diye açtım burada. Ee, ardından yakınlaştım bakın. Ee, burada şimdi text kısmı var burada. Bu text'e tıklıyoruz ve buraya mesela benim ismim ne? Hangi fontu kullanalım? Fonttan isterseniz Arial'ı falan seçebilirsiniz. Ben Burbank kullanacağım. E, fontu indirmeyi de bilmiyorsanız gösteririm şimdi. E, bunun rengini değiştirelim bakalım. Bir şu T kısmını ilk kere tıklıyoruz ve C T R L A diyoruz. Ardından üst kısımdan rengini bir değiştirelim. Şöyle bu mavi güzel.
Ee, bunu birazcık C T R L'ye basılı tutup T'ye basıyoruz ve küçültüyoruz biraz. Ve bunu böyle kaydediyoruz. Ardından şu üstte bir şey var. Bu üstteki şeyi kullanarak, ee, böyle birazcık yamultmamız lazım. Bir dakika, böyle değil. Şöyle bir açalım bunu. Şu T kısmından yayın, yayın e, yayı seçin abi. Ardından bunu böyle birazcık aşağıya doğru, aşağıya, aşağı. Böyle bir şeyler yapabilirsiniz abi. Ee, bence güzel oldu. Ee, profesyonel değiliz bu işte. Ee, fakat gerçekten güzel oldu diye düşünüyorum. Ee, şöyle uzaktan bakınca Ozan yazısı gerçekten gözüküyor. Bu arada benim ismimi bilmeyenler varmış. Ben videonun başında söylemedim. Benim ismim Ozan bu arada, haberiniz olsun. Eski kanalımdan bilenler bilir. Fakat yeni kanalımda ismimi söylemedim hiçbir yerde. Hala ismimi soranlar olmuş. Ee, neyse, ismimi de öğrenmiş oldunuz. Ee, şimdi şöyle bir şey yapabilir miyiz diye bakıyorum. Ee, buga girdi, pardon. Heh. Şöyle aralarına boşluk mu koysak diye baktım. Yok, gerçekten kötü oldu bu sefer. Ee, böyle güzel bence. Roblox isminizi de yazabilirsiniz. Mesela Strafin yazayım. Birazcık küçültsem bence çok çok daha güzel olur. Evet, bakın Strafin mesela daha güzel oldu. Buraya istediğinizi yazabilirsiniz. Ben şimdi Ozan yazacağım fakat e, ardından bunu farklı kaydet diyoruz. Şimdi font yüklemeyi göstereceğim birazdan size. Bakın bu böyledir sizde, işte bu P S D'dir sonu. Eğer ki bunun sonu P S D ise kayıt türünden Photoshop kısmından P N G'yi seçin ve böyle kaydedin. E, ardından kaydedin ve, e, bundan sonraki işlemleri zaten biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Create kısmına geliyoruz. E, buradan tişört seçiyoruz. Ve buradan işte bu iki P N G'yi yüklüyoruz. Benim şu an internetim birazcık yavaş, o yüzden, e, yükleyemeyebilirim, kusura bakmayın. E, işte bu iki P N G'yi yükleyelim, upload edelim. Evet, yüklendi hızlı şekilde. E, şimdi buraya gelelim, bunu bir giyelim. Bu arada bunu, e, arkasına ne giyebilirsiniz? Kesinlikle şunu giyin bu arada. Başka bir şey giymeyin. Başka bir şey giyerseniz bence berbat olur. E, şöyle hemen. Bu arada tam yüklenmediği için gelmedi. O bug, Roblox'un bir tane bug'u. Ee, şurada arama kısmından bulacağım muhtemelen çünkü bulamadım. Şuraya bir Roblox yazalım. Evet, Roblox shirt, e, sample pattern'ı giyin arkasına. Kesinlikle başka bir şey giymeyin. Ee, şöyle şunları silelim. Bu yüklenmedi daha fakat, e, yüklenince gerçekten güzel olacağını düşünüyorum. E, şöyle bir bakabiliriz hatta. Bak, olabilir mi böyle? Evet, şöyle gördüğünüz gibi gerçekten baya baya güzel oldu bence. Aşırı beğendim ben şu an. Hiç yalan söylemiyorum ama gerçekten çok beğendim. Öyle arkadan bakınca zaten Roblox bir tane shirt gibi gözüküyor bu. E, fakat önden bakınca da Yani Robux'suz olduğumuz anlaşılmıyor bence. Bence çok güzel oldu lan. Hiç beklemiyordum bu kadar güzel olacağını da bayağı güzel oldu bence. Ee, siz de bunu kullanabilirsiniz. Dediğim gibi Discord'a gelip buradan indirebilirsiniz bunları. üç tane çeşidi var. Ben bugün bunu yaptım. Pardon, şunu yaptım. Ee, son olarak da font indirmeyi size göstereyim. Buraya da font yazıyorsunuz ve şu an kullandığım fontu da göstereceğim. Ee, arama kısmına Burbank yazıyorsunuz ve e, ilk çıkanı indireceksiniz muhtemelen. Evet, bulamadık. Ee, neyse siz buradan istediğinizi indirebilirsiniz. Burada bir sürü bir sürü font var gördüğünüz gibi. Ee, bu fontun ismi neymiş bakalım bir. Burbank Big Consent buymuş de anlayamadım ismini. Şöyle bir yapıştıralım. Bazı fontlar olmuyor. Gördüğünüz gibi burada pek olmuyor. Ee, download yazalım mesela şuraya. Ama da fonttan istediğiniz fontu falan indirebilirsiniz. Veya buraya gelip de bunu indirebilirsiniz. Dediğim gibi Fonts Market'ten de indirebilirsiniz. Ee, burada varmış dediğim gibi bir e, Burbank. Siz de bunu kullanabilirsiniz. Neyse gençler, bir videonun daha burada sona gelelim. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan bir like bir yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz de abone olup zil butonuna basarsanız en yeni videolardan ilk önce size haberdar olabilirsiniz. Discord'uma da gelmeyi unutmayın kesinlikle. Kendinize bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun ve bay bay.